Yunus peygamberin kıssası, Kur'an'da zikredilen peygamber kıssaları arasında Müslümanlar tarafından en az bilinen ve en az anlatılan kıssadır. Bunun sebebi Yunus peygamberle ilgili fazla detay verilmemiş olmasıdır. Yunus peygamber, kavminin tamamı kendisine iman eden tek peygamberdir. Anlatılan kıssaya göre Yunus peygamber kavmine Allah'ı ve hak dini tebliğ ederken, kavminin henüz iman etmediği bir dönemde onların tavırlarından oldukça bunalmış ve umutsuzluğa düşerek kavmini terk etmişti. Bir grup insanla birlikte bir gemiye binerek kavminin bulunduğu yerden uzaklaşmıştı. Gemi denizde bir müddet açıldıktan sonra bir fırtına çıkmış ve kaptan yolcuların arasına gelip gemide fazladan yolcu olduğunu ve bazılarının inmesi gerektiğini söylemişti. Yunus peygamber bunun ilahi bir işaret olduğunu ve Allah tarafından kendisine bir uyarı geldiğini anlamış ve gemiden inmeye gönüllü olmuştu. Denize atlar atlamaz Yunus Aleyhisselam bir balığın ağzına düştü. Allah daha iyi bilir fakat bu balığın mavi balina olduğu düşünülmektedir. Mavi balina alemlerin Rabbi Allah'ın yarattığı en büyük hayvandır. Dinozorlardan ve hatta fillerden bile daha büyüktür. Ortalama boyları otuz beş metre civarı iken yüz seksen tona kadar ağırlıkları bulunur. Ancak bu kadar büyük hacmine karşın bu hayvanlar plankton adı verilen mikroskobik canlılarla beslenirler. Mavi balinaların dişleri yoktur. Ağızlarına tek seferde üç ton kadar suyu alırlar ve balina tarağı denen süzgeçlerden geçirerek planktonlarla beslenirler. Bunca iriliğine rağmen kursağı oldukça dardır ve ancak mikroskobik canlıları yutabilirler. Ağzından içeri giren herhangi büyük bir şey yutması imkansızdır. Bu sebeple Yunus peygamber bu balığın ağzına girdiğinde balık onu yutamadı. Bu nedenle ayet-i kerimede mideye indirmek manasında bir yutmak kelimesi kullanılmamıştır. Balık da diğer bütün canlılar gibi oksijene ihtiyaç duyuyordu. Bu sebeple her on beş dakikada bir suyun üstüne çıkıp oksijen aldıktan sonra tekrar denize giriyordu. Deniz bilimciler büyük bir mavi balinanın dilinde ağzı kaplı olduğu halde herhangi bir sıkışıklık yaşamadan elli yetişkin adamın durabileceğini söylemektedirler. Buradan yola çıkarak Yunus Aleyhisselam'ın sanki geniş bir odadaymış gibi rahat bir mekanda olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu Yunus peygamberi ağzına alan balık hala hayatta mı? Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Eğer o Allah'ı tesbih edip yüceltenlerden olmasaydı mutlaka insanların diriltileceği güne kadar balığın karnında kalırdı. Yani şayet Yunus peygamber Rabbini tesbih edip bağışlanma dilemeseydi balığın içinde kıyamet gününe kadar kalabilirdi. Bu Allah katından şayet insanoğlu işlediği günahlardan pişmanlık duyup tövbe etmez, Rabbini tesbih edip zikretmezse içinde bulunduğu hüzün ve sıkıntı halinde kıyamet gününe kadar kalabileceğinin delili gibidir. Bu nedenle her birimiz Allah'a dönmek zorundayız. Konuya dönecek olursak bahsi geçen balık hayattadır ve kıyamete kadar da hayatta kalacaktır diyen alimler bulunmaktadır.
Bazı efsaneler bu mavi balinanın var olduğunu ve onu gördüğünü iddia eden insanları anlatır. Bazı efsanelere göre balık uzun bir süredir uyumaktadır. Hatta sırtında bir ada oluşmuş ve üstünde ağaçlar ve hayvanlar yaşamaktaymış. Bir başka düşünceye göre ise ayet-i kerimede geçen ifade sadece mecazi bir ifadedir. Yunus Aleyhisselam'ın durumunu mübalağa etmek için kullanılmıştır. Elbette ki Allah daha iyi bilir. Yunus Aleyhisselam'ın kıssasından alınacak ibretler. bir. Tebliğde titizlik, sebat ve sabır. iki. Zikir ve istiğfarın ehemmiyeti. üç. İhlasla yapılan tevbenin kabul olunması. dört. Sekerat halindeki tevbenin yalnız Yunus Aleyhisselam'ın kavmine mahsus olarak kabul edilmesi. Ancak bu sekerat hali tam bir sekerat hali de değildir. Çünkü Yunus Aleyhisselam'ın kavmi tevbe ettiği zaman henüz azap gelmemiş, sadece azabın emareleri belirmişti. Onlar da Hazreti Yunus'un hiç yalan söylemediğini düşünerek vaat ettiği azabın muhakkak geleceğini anlamışlar ve derhal tevbe etmişlerdir. Oysa diğer helak edilen kavimlerdeki durum böyle değildir. Mesela Firavun'un imanı azabın tahakkukundan Mesela Firavun'un imanı azabın tahakkukundan sonradır ki tam bir yeis hali olduğu için makbul olmamıştır. Yunus Aleyhisselam'ın fazileti hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kendileri için bir tevazu ifadesiyle birlikte şöyle buyurmuşlardır. Hiçbir kula Yunus bin Metta'dan daha hayırlıyım demek yakışmaz.